Bazen babam ölürdü. Eskiden kitabı açık bırakınca kapat derdi babam, yoksa şeytan okur. Ara ara düşünmüşümdür, neden korkardı babam, dünyayı ve insanları anlamaya çalışan şeytandan. Sonra kasabanın küçük sokaklarında kaybolmuş bir iğde kokusu usulca geçerken rüzgarın yanından, insanlar olurdu çocukluğundan başka çocukluk yaşamayan ve Tanrı'nın bir görünüp bir kaybolduğu hüzünlü akşam ezanları. O akşamlar ki türlü karanlıklara uğramaktan yorgun, ürkek ışıklarla bir çuvalınca yaşlı duvarlarda, bir nergisle aynı kaderi paylaşarak severdim Eylül'ün içeri doğru uzanan kederli ellerini. Ama yağmur yağar, bulutlar can telaşına düşer, gölgesi başka ağaçlara benzerdi kavakların ve kirli bir sessizlik birikince köyün ikindi vakitlerinde bazen babam ölür, ben üzülürdüm.